Oasis A V M içinde yer alan Nurol Kültür Merkezi'nde farklı bir heyecan yaşanıyor.
Tamam, ee, sen şey yap.
Velilerin yarı yıl tatiline giren öğrencilere karne hediyesi olarak değerlendirdiği gösteri iki gün boyunca altı seansta sürecek. Organizasyon şirketi yetkililerinden İmet Sadem değişik gösterilerin yer aldığı çocuk sirkini şu sözlerle anlattı.
Bu durum içinde ilk defa bir etkin yapıyoruz. Ee, bu etkinde çocuklar yönelik. Ee, bizim yaptığımız organizasyonu iki gün sürecek. Bizim ilk başta düşündüğümüz e, amacımız e, bütün çocuklarda bu tatil zamanında iyi zaman geçirmesi. Aynı zamanda engeller için de hepsine ücretsiz olarak da e, aldık çocukları. Yarın saat on sabahtan çoğu engeller e, çocuklarımız da burada gelecekler. Ücretsiz de bir gösteri vereceğiz. E, artı bizim gösteri e, çoğu e, akrobat, e, illüzyon, ondan sonra ışık şov, e, ardında e, bizim yaptığımız organizasyon amacımız bu, durum, bu durumda çocuklarımızın için mutlu olsun. Tatil zamanında en iyi zamanda geçirmesine ümit ediyoruz.
Gösteriyi izleyen çocuklarsa gözlerini bir an olsun sahneden ayıramadılar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın desteğiyle gerçekleştirilen organizasyon sıfır altı yaş arası için ücretsiz, öğrencilere on T L, yetişkinlere ise yirmi T L olarak ücretlendirilmiş.